Seneler birer birer, ağır ağır fakat hiç durmadan geçiyordu. Bu dünyadan bir Sabahattin Ali geçti. Eserlerinde yalnızlığı anlatmış, yalnız kalmış. Annesi Hüsniye Hanım on altı yaşındaydı onu doğurduğunda. Bu yaşta ana olmanın buhranını yenemedi. İntihara kalkıştı. Ölmedi fakat ilk oğluna da pek analık edemedi. Annesinin yanında annesiz bir çocuk olarak büyüdü. İçine kapanması belki de bu yüzdendi. Kitapları çok sevdi. Evlerinde elektrik olmadığı için sokak lambası altında okuyacak kadar hem de. Yalnızlığının sebebi kitaplarındaki kahramanları semtinde bulamayışındaydı. Henüz kırk bir yaşındayken on üç Mart bin dokuz yüz kırk sekiz yılında eşine bir mektup yazdı. Hem de bu mektuptan yirmi gün sonra öldürüleceğini bilmeden. Çok sevgili karıcığım, bin belayla bir haftada İstanbul'a gelebildim. Kızılcahamam ile Düzce arasında, yani Bolu Dağı ile Gerede havalisinde pek perişan olduk. Kara saplanıp gece dağ başlarında şoför mahallinde uyuduk. Az daha donuyorduk. Üstelik İzmit Dağı'nda da kar sarmış. Buradan geçerken makas yani yay kırdık. Demirci çingeneler bulup üstünkörü bir tamirle yola devam edebildik. Nihayet İstanbul'a geldik ama şimdi de tamir peşinde koşuyorum. Sana mektubu biraz geç yazıyorum. Resimleri bekledim. Hakikaten vaziyetimizin bir kısmını ve çamurların mahiyetini buradan anlarsın. Mamafih, senin Filiz'de olan resimlerin müthiş sükse yaptı. Bunu yazmak doğru değil ya. Artık fiyakandan yanına varılmaz. Hatta biri seni gösterip kızınız bu mu diye sordu. Ben de hayır ablamdır dedim. Neyse, havalar düzelip yollar açılıncaya kadar ister istemez İstanbul'da kalıp çalışacağız. Bakalım iş çıkacak mı? Kazanabilecek miyiz? Yarın Kadıköy tarafına geçip bütün gün ev arayacağım. Mehmet Ali Zincirli Hürriyet'i çıkarmaya çalışıyor fakat hiçbir matbaa basmıyor. Bir yerde ümit var, onu bekliyor. Sana Aliye Hanımlar, Siret, Mehmet Ali, Müzehher, Vala Hanım da çok çok selam ediyorlar. Sen mektubunu adaletlere yaz. İdarehaneye pek uğramıyorum. Elime geç geçer. Adresi tekrar aşağı yazıyorum. Binlerce defa hasretle yanaklarından ve gözlerinden öperim sevgili karıcığım. Görmesen bile denizi, yukarıya çevir gözü. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül, aldırma.
Velhasıl bu dünyadan bir Sabahattin Ali geçmiş. Eserlerinde yalnızlığı işlemiş, yalnız kalmış. Öğretmenlikten kovulmuş fakat öğretmekten vazgeçmemiş. Düşünceleri yüzünden defalarca mahpus yatmış ama sevdasını terk etmemiş. Ve tüm idealist edipler gibi o da katledilmiş.